Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, Üsküdar'ın imar sevdası emlak uzmanı tam 8 yıldır çalışmalarına devam ediyor. Niçin? Kentsel dönüşüm gerçekleşsin diye, çürük yapılardan kurtulun diye büyük çaba sarf ediyor. Hep söyledim ya, kentsel dönüşümde parsellerin tamamında uygulama yapmak imkansız. Artık ne var? Kentsel dönüşümde 3'te 2 çoğunluğa son, gönüllü dönüşüm var, gönüllü ifraz var. İşte kardeşlerim, görüyorsunuz, parseller küçük olunca inşaat firmalarımız ne yapıyorlar? Çok kolay inşaatlarını yapabiliyorlar. Kirazlı Tepe'mize de akın akın müteahhit firmalarımız geliyor. Gerçek firmaların başımızın üzerinde yeri var. Kentsel dönüşümle ilgili sizlere bir şeyler anlatacağız. Kulaklarınıza küpe olsun. Sevgili kardeşlerim, bizim imar hakkımız nedir biliyor musunuz? 100 metrekare tapumuza 150 metrekare, 160 metrekare, en son 180-200 metrekare imar hakkımız var bazı yerlerde. Çok büyük kot olan yerlerde. İki emsal, 2,5 emsal, bunların hiçbiri yok. Sözleşmelerinizi yüzdelikle yapın kardeşlerim. Örneğin size örnek veriyoruz. %50 %50 imza attım. Benim hakkım bu ama benim binam ön tarafta olduğu için bana 4 tane daire fazla verdiler, 2 tane daire fazla verdiler. Muvafakatnameyle bu işi çözdüler. Bunların hiçbiri geçerli değil. Bakın, kentsel dönüşümde 3'te 2 çoğunluğa ne veriliyorsa 3'te 1'e de aynısı verilecek kardeşlerim. Yani geçerli olan ne? Geçerli olan yüzde ile anlaşmanız. %50 ile mi anlaşıyorsunuz? %60 ile mi anlaşıyorsunuz? Belediyenin resmi vereceği emsalle bunu paylaşacaksınız.